Kör dünya nankör! Ana var yalın kat olur, ana var kırk kat olur derler. Senin gibisini buldu da bunadı kızın. Gece gündüz onun için çalıştın. Yemedin yedirdin, giymedin giydirdin. Bir bakıma da iyi oldu ya, ne mal olduğunu anladın kızının.
Ağır ol Minnoş. Kızım hakkında böyle konuşma. Onun da hakkı var. Bütün dünyası, inancı bendim. Hepsini yıktım. Kim bilir ne kadar acı çekiyordur şimdi. Kim bilir nerede?
İt iti bulur derler, merak etme. Okuluna dönmediğine göre babasının yanındadır.
Ya değilse?
Öğrenmesi zor değil ya, ben gider sorarım.
Evet, çok iyi olur Minnoş. Hemen, hemen git ne olur. Bir an evvel meraktan kurtulurum.
Tevekkeli değil, ana yüreği köpek yüreği dememişler.
Minnoş! Şey... Ben de gelsem çok iyi olacak. Bazı meseleleri konuşmam lazım onunla.
Hadi, çabuk hazırlan öyleyse. Hristo sen misin?
Evet.
Doktor Turgut Bey'i arıyorum, Hristo'nun meyhanesinde bulunur dediler de.
E, ne yapacaksın doktoru, hasta mısın?
Hayır, ahbabıyım.
E, bir dakika otur şöyle, şimdi yollar.
Handan.
Merhaba Turgut.
Merhaba.
Yıllar sonra garip bir karşılaşma değil mi?
Evet, garip ve acı. Beni bu halimle görmeni istemezdim.
Benim için önemi yok. Çünkü... Çünkü Ayşe için geldim buraya, yanında mı?
Evet.
Lütfen ona ayrılmamızın sebebini anlatma. Çünkü büyük bir hayal kırıklığına uğradı, yıkıldı, nefret ediyor benden. Hiç olmazsa sana karşı olan inancı kaybolmasın. Hakikati söyleme ona. Bırak bütün suç bende kalsın. Henüz tanımıyorsun onu. Çok hassas, çok içli bir kız. Ne kadar mükemmel bir evlat bilemezsin. Rica ederim kırma onu. Müşfik davran. Sen...
Böylesine sevdiğin halde terk etti seni ha?
Galiba kaderim bu benim. Ama o haklıydı.
Çok üzülüyorsun değil mi?
Çok. Ayrıldığı andan beri büyük bir acı içindeyim. Yaşamanın manasını kaybettim. Allah aşkına iyi bak kızıma. Yalvarırım üzme onu. Üzme.
Handan! Handan! Şu anda söylemek çok gülünç. İnanmayacaksın biliyorum ama... gene de söyleyeceğim. Hayatımda senden başka hiç kimseyi sevmedim Handan. O büyük hatayı yaptığım anda bile yalnız seni seviyordum. İnan bana.
Hayrola? Bakıyorum erken başlamışsın bugün.
Erken mi? Geç bile kaldım. Sen gelmeden evvel sabah kahvaltısını içkiyle yapardım.
Bu söz bir doktorun ağzına hiç yakışmıyor baba.
Bırak bu lafları, hangi doktordan bahsediyorsun sen? Doktor yok artık, doktor öldü! Günün birinde bir ölüyü diriltmek niyetindeysen vazgeç bu sevdadan! Hayatın en büyük gerçeğidir bu. Ölüler dirilmez.
Herhalde bir şeye sinirlendin sen baba. Bu sözlere ne lüzum var şimdi? Ne yaptım ben?
Hiçbir şey yapmadın ama yapmak istiyorsun. Bak kızım, aklını başına topla. Ciğerleri ruhu kadar çürümüş, çamura bulanmış bir adama hiç, hiçbir şey, hiçbir şey yapamazsın sen.
Baba! Senin bir niyetin olmalı. Böyle deli gibi bağırmana, masaya vurmana lüzum yok. Medeni bir insan gibi açık açık konuşabilirsin benimle. Söyle, ne istiyorsun?
Defolup gitmeni.
Neden?
Yalnız kalmak istiyorum. Genç bir kızın mesuliyetini yüklenemeyecek kadar zayıfım, korkağım. Git buradan. Belki kötülüğüm dokunur ama asla faydalı olamam sana. Yıllar boyu yalnızlığa alıştım. Bir sinek gibi etrafımda vızıldamanı, bir kene gibi yakama yapışmanı istemiyorum, o kadar.
Anlamadım, anneni mi terk ettin? Peki ama neden, sebep?
Sebebini sormayın ne olur. İzah etmek benim için çok zor, çok acı. İstesem de anlatamam size bunu. Kabilse bana yardım edin efendim. Tahsilime devam etmek istiyorum. Okul taksitlerimi çalışarak ödemek kararındayım.
Çalışmana lüzum yok, nizamlarımız bir talebenin meccanen okumasına müsait. Onun için üzülme, git istirahat et biraz, kendine gel yavrum.
Teşekkür ederim efendim, çok teşekkür ederim.
Farkında mısın? Son günlerde çok içiyorsun.
Aldırma! Ne olsa kötü bir dosttan iyidir. Bu kahrolası iğrenç dünyaya başka türlü tahammül edilmez.
Böylesine içersen sana da para yetişmez.
Yaşa patron! Kurnaz adamsın vesselam! Tevekkeli tilki Kenan dememişler sana. Bak hemen anladın düşüncelerimi. Hadi git haber ver, anons ettir, ilan yapıştır bütün salona. Bu geceden itibaren konsomasyona çıkacağım. Kim ne isterse, hangi erkek daha çok ısmarlarsa onun masasındayım. Hayatımı yaşayacağım bundan sonra. Canım nasıl isterse öyle yaşayacağım.
Bir okul müdiresi olarak fazla müsamahakarsınız hanımefendi. Unutmayın ki bu kadın her gece sadece erkeklerin devam ettiği bir pavyonda yarı çıplak sahneye çıkıyor.
Anlıyorum, fakat kızın suçu ne?
O kadının kızı olmak. Derhal okuldan kovulmasını istiyorum.
Yapamam bunu.
Mecbursunuz. Aksi halde talebe velileriyle temasa geçeceğim.
Siz bilirsiniz.
Yalnız unutmayın ki çıkacak nahoş hadiselerin bütün müsebbibi sizsiniz. Müsaadenizle.
Zavallı, zavallı Ayşe.
Utanmadan okula nasıl dönebildi hayret ediyorum doğrusu.
Ya, ne olacak anasının kızı?
Allah korusun, onun yerinde olsam kendimi öldürürdüm.
Ben de.
Ne öldürmesi, yüzü bile kızarmıyor ayol.
Doğru vallahi, yüzü bile kızarmıyor.
Geliyor çocuklar, geliyor. Ee, ha, ne diyordum? E, fizikten bahsediyorduk galiba, değil mi?
Kendini sıkma Nermin. Neden bahsediyorsan ona devam et. Sizin yerinizde olsam belki ben de aynı şeyi yapardım. O güne kadar olan arkadaşlığımızı, iyi günlerimizi unutur, sizin gibi ben de dedikodu yapardım. Nefret ederdim belki de. Onun için devam edin. Sıkılmayın.
Aferin çocuklar, aferin, çok güzel. Yalnız seni beğenmedim Ayşe. İsteksiz gibisin, neden?
Değilim efendim.
Dikkatli ol. Bu dansın bütün yükü senin üzerinde. Kraliçesin sen, unutma. Son derece zarif ve mağrur olacaksın. En küçük hareketlerinde dahi bir incelik, bir asalet olmalı. Ne oluyorsunuz çocuklar, laubalilik istemem. Hadi tekrar edelim yavrum.
Peki efendim.
Bu konu asla münakaşa kabul etmez müdür hanım.
Derhal okuldan kovulması şart.
Selmacığım melekler kadar masumdur. O fahişenin kızıyla aynı sınıfta okumasına tahammül edemem.
Böyleleri daha kıymetli oluyor nedense, balede başrolü vermişler ona, kraliçeymiş.
Derhal müdür hanım, derhal! Rolün o kızdan alınıp başkasına verilmesini istiyorum.
Mevzu dağıtmayın rica ederim. Bale meselesi kolay, bir çaresini bulurum. Yalnız okulda kalması için daha vicdani bir karar beklerim sizden. Bence anasının günahını kızına yüklemek büyük bir haksızlık. Bunu lütfen unutmayın.
Sağ ol delikanlı.
Buyurmaz mısınız?
Hayır.
Lütfen dedim.
Asılma delikanlı, tipim değilsin. Şerefine.
Şerefe!
Yetmez bu.
Garson, bir viski daha getir.
Emredersiniz.
Ya o da yetmezse?
Şeref verdiniz masama. Emredin, ne kadar arzu ederseniz getirsinler.
Sağ ol. İçmek istiyorum. Gece gündüz, hiç durmadan, hiç ayılmadan içmek istiyorum. Ölünceye kadar... Ölünceye kadar içmek istiyorum. Sen nereye?
Seninle geliyorum.
Otur oturduğun yerde. Vur dedikse öldür demedik, yollarımız burada ayrılır ahbap.
Birleştirsek nasıl olur?
Çok şey olur ama sen anlayamazsın. Hoşça kal, çek arabanı ahbap, haydi yallah!
Gerçekten o
E, olmaz canım, nedir bu kepazelik? Ben şimdi hallederim. Gönül Hanım, Gönül Hanım! Müdür hanımın emrini ne zaman yerine getireceksiniz?
Daha fazla uzatmanıza hiç lüzum yok.
Size zor geliyorsa biz halledelim.
E tabii.
Ee, yok, lütfen, siz karışmayın. Tamam çocuklar, bugünlük dersimiz bitti. Yalnız size bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz bu dans çok önemli. İçinizden biri hasta olsa durumu idare edebiliriz fakat... Fakat Ayşe'nin rolü çok zor. Onun için bu role ikinci bir arkadaşı daha hazırlamaya mecburuz. Oya, bugünden itibaren sen de çalışacaksın kraliçe dansına.
Ben mi? Ama... ama Ayşe...
Sana daha çok
Evet, çok çok iyi olacak.
Vallahi çok güzel olacaksın, düşünüyorum.
Ayşe! Ayşe, müdür hanım seni çağırıyor kızım.
Dadın seni götürmeye gelmiş yavrum, hemen hazırlan.
Nereye?
İstanbul'a. Annen çok hasta.
Annem yok benim.
Ayşe!
Israr etmeyin, annem yok benim. Öldü.
Ne demek istiyorsun sen? Aklını başına topla. Annen çok ağır hasta. Hadi çabuk hazırlan.
Gene de gitmeyeceğim.
Delilik etme, nankörlüğün sırası değil.
Bırak bu masalları, annem değil o benim. Yaşadığım hayatı biliyor musun sen? Bütün okul nefret ediyor benden. Arkadaşlarım bir vebalıdan kaçar gibi kaçıyorlar yanımdan. Biraz evvel rolümü bile aldılar elimden. Neredeyse yaşama hakkımı, nefes almamı bile yok edecekler. Bütün bunların tek sebebi o. Değil sen, bütün İstanbul ayağıma gelse gitmem o kadının yanına. Asla gitmem, asla!
Ayşe, bir dakika! Annen ölüm halinde. Birkaç dakika gecikmen hayatın boyunca vicdan azabı çekmene sebep olabilir. İtiraz istemem. Derhal hazırlan, gideceksin. Derhal!
Okuldan ayrılıyorum efendim. Müsaade ederseniz arkadaşlarımla vedalaşmak istiyorum.
Peki, peki Ayşe.
Biliyorum, artık beni sevmiyorsunuz. Hatta nefret ediyorsunuz, iğreniyorsunuz benden. Ama gene de sizleri son bir defa görmeden, vedalaşmadan gidemedim işte. Son günlerde leyleğin yuvadan attığı yavru gibi kaldım okulda. Öksüz gibi kaldım, yalnız bıraktınız beni. Halbuki eskiden anam, babam, kardeşim, dostum sizlerdiniz sadece, her şeyimdiniz. Hayatımın en güzel anılarını sizlerle beraber yaşadım ben. Sonra birden kaderim değişiverdi, her şey tersine döndü. Üst üste gelen acılar içinde beni en çok yıkan sizleri, sevginizi kaybetmek oldu. En kötü günümde yalnız bırakmanız kahretti beni. Ama